Kaç tane estetiğin var?
Kaç tane estetiğim var sayayım mı?
Sa- sayacak kadar mı var?
Arkadaşlar birkaç kere storylerde grip oldum demiştim. Aslında orada göbek yağı, memeler, <laughs> yan yağlar, anladınız mı? O grip olduğum her anda bir yerim alındı. Asla bunları söylemedim. Mesela bir de çok dürüstümdür ya güya hani.
Evet.
Hani ben şey falan diyorum, story çekerken abi her şeyimi gösteriyor falan. Bok gözü nereye gösteriyor? Bütün buralarım alçıda, tuvalete bütün ailem kaldırıyor ama hala story çekip grip oldum arkadaşlar diye. <laughs> Hala oradaki D M'leri okuyup mutlu olmaya çalışıyorum. Göbek yağlarım, memelerim, işte burnumu bir kaldırttım iğnelerle. İşte bir gözaltım çöküktü. Ezgi Mola dedi ki bu ne o bu gözaltım dedi. Onu Ezgi yaptırdı. Gözaltımı yaptırdım. Biraz şuraları doldurttuk abi <laughs> küçük küçük.
Sen
<laughs> Yeni yüz nakli. <laughs>
neye benziyordun oğlum sen?
Oğlum bir de biz şey fenomen olunca bize her şey bedava.
Ne?
Gittiğin doktor böyle yapıyor. Şuranı yapayım mı diyor. Sen hiç para sormuyorsun. Tabii diyorsun. Hemen orada da story'yi çakıyorsun. Hem oran yapılıyor.